Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuncu ve manken Müge Boz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Müge Boz 13 Nisan 1984 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Annesi Yugoslavya göçmenidir, babası ise Egelidir. Bir kız kardeşi vardır. Çocukluk hayatı İstanbul'da geçmiştir. 12 yaşlarındayken babasının işi sebebiyle İzmir Karşıyaka'ya taşınmışlardır. İzmir Atatürk Lisesi'nde eğitimini bitirmiştir. Daha sonra Anadolu Üniversitesi'nde de Sinema TV ve Halkla İlişkiler bölümünü tamamlamıştır. Norveç'te Høgskolen i Volda ismindeki okuldan burs kazanarak orada stratejik design, dijital fotoğrafi eğitimleri almıştır. 11 sene bale, 4 sene piyano eğitimi almıştır. Birçok spor dalıyla da ilgilenmiştir. Son bir yıldır düzenli olarak yoga yapmaktadır. 2011 tarihinde Şüphe isimli dizide yer almıştır. 2009 tarihinde Turkcell'in 3G reklamında, 2010 tarihinde de Arçelik çamaşır makinesi ve Maksimum Kart ve Nescafe üçü bir arada reklamlarında yer almıştır. Ayrıca modellik de yapmaktadır. Zen Pırlanta'nın 2010 kampanyasının yüzü olmuştur. Loft ve T-Box çekimlerinde de yer almıştır. İkinci sezonunda katıldığı Leyla ile Mecnun dizisinde sezonun sonunda ayrılmıştır. TRT1'de yayınlanmış Gurbette Aşk isimli dizide de yer almıştır. Son olarak Kayıt Dışı dizisinde yer almıştır. Müge Boz'un verdiği röportajlardan bilgilerle devam edeceğiz videomuza. Müge Boz'a sorulan sağlıklı yaşamın en büyük destekçisi Müge Boz'un hayatı nasıl bir hikayeden sonra bu yönde ilerlemeye başladı ya da kendini bildim bileli hayat tarzın böyle mi şekillendi sorusuna şu şekilde yanıt vermiştir. Hep böyle yaşayan bir aileden geldiğim için temelleri küçük yaşlarda atılmış oldu. Hazır yiyeceklerin popüler olduğu zamanlarda annem hiç oralı olmadı. Hep kendi yoğurdunu, ekmeğini yapmaya devam etti. Hazır pastalar, börekler yemedik biz hiç. Çünkü yapay yiyeceklerin tadını hemen alırdık, fark ederdik ve yemezdik. Aslında benim yaptıklarım olması gerekenler. Yiyecekler ve yemekler o kadar yapay ve sağlıksız bir hale geldi ki gerçek yiyeceklerin peşinden koşmak anormal olmaya başladı.
Bu kadar gerçek besinle beslendikten sonra herkesin yediği yemekleri yediğimde kendimde sorunlar olmaya başladığını fark ettim. Alerjilerim vardı oldukça. Zamanla da neden, nasıl diyerek inanılmaz araştırmalar yaptım, eğitimler aldım. Bayağı bilgi birikimim oldu. Şimdi bunları aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Gerçek enerjisi olan yiyeceklerle beslenildiğinde sadece fit olmak, kilo vermek değil, beraberinde birçok fayda da geliyor. Cilt ve saç güzelliği, pozitif düşünce ve huzur da bunların bir parçası. Televizyon dünyası Müge Boz'u nasıl keşfetti? Sen böyle bir dünyaya neden adım atmak istedin? Bu yolda nelerle karşılaştın ve nasıl ilerledi bu serüven sorusuna? Kendiliğinden oldu diyebilirim. Ben reklamcılık, sinema, TV ve halkla ilişkiler okudum. Kamera arkasında çalışırken hadi model bulamadık sen geç seni çekelim diye diye kamera önüne geçtim ve özel eğitimler, dersler almaya başladım. Böylece kariyerim başladı. Bu yolda nelerle karşılaştığımı anlatsam kitap olurdu. Hayata benim gibi bakan biri için bu dünyaya alışmak kolay olmadı. Örneğin kaşların çok kalın derlerdi, hep almak isterlerdi. Hatta birçok iş bile kaçırmışımdır bu yüzden. 2-3 sene sonra kalın kaş dünyada moda olunca kabul edildi. Ya da manikürsüzlük modası. Tırnaklarımı kısacık dibinden kesiyorum diye bakımsız oldum. Bazı şeyleri ilk yapan olunca insan bu tarz zorluklarla karşılaşıyor. Alıştım. Doğa senin ilham kaynağın, doğallık ise adeta yaşam felsefen. Tüm iyinin, güzelin, doğanın, doğalın içinde bulunduğuna dair inanca nasıl sahip oldun sorusuna ise baktım, gözlemledim ve gördüm. Çok fazla düşündüm, araştırdım. Her felsefeyi ayrı ayrı inceledim. Eğitimlere, workshoplara katıldım. Tüm teknikleri, seansları denedim ve sonunda her kapının doğaya ve doğala çıktığını gördüm. Şimdi de buradan devam ediyorum. Ayaklarımı toprağa basmak, ağaca tırmanmak, dalından meyve koparıp yemek, bunların enerjisi oldukça yüksek. Zaten bu yüksek enerjiyi bir kere fark edince insan geriye yapay olana dönemiyor. Hızla akan bir derede ağaçların altında yüzdükten sonra insan klorlu yapay havuzlara giremiyor. Şu anda insanlık bu yapay havuzlarda parlak kıyafetlerle çekilen fotoğraflara değer veriyor olabilir. Ama zamanla öze dönüş değerli olacak. Ama burada önemli olan teknoloji ve doğanın beraber doğru bir şekilde harmanlanması. İnsanlığın yaptığı gelişmeleri de göz ardı etmemek gerek. Bazen doğal olmak için ipin ucu kaçırılabiliyor. Ben şehirdeki yoğun tempomu ve doğadaki sessiz kaçışlarımı en iyi şekilde dengelemeye çalışıyorum.
Beni gece dışarıda görenler, "Aa sen dışarı çıkar mıydın?" diyorlar. Evet, ben de eğleniyorum. Şehir hayatı, iş hayatı yaşıyorum. Yoga yapan tüm gün yoga yapar ve sıkıcıdır ön yargısı var genelde toplumda. Bu da yakın bir zamanda kırılır umarım. Peki doğal olmayan şeylere neden bu kadar karşısın? Saçını boyatmak, tırnağını uzatmak, kaşlarınla oynamak, bunların hiçbirini sende göremiyoruz. Neden? Saçımın rengi doğallığından güzel. Neden boyatayım ki? Yazın deniz ve güneşle kendiliğinden rengi açılır, kışın koyulaşır. Bu sürece pek müdahale etmem. Kendimi iyi hissetmek için saçımı boyatmak yerine başka şeyler yapıyorum. Ama tabii dürüstçe sorarsam kendime, saçımın rengi böyle olmasaydı boyatır mıydım? Belki evet, ama bazı dengeleri de kaçırmamak gerek. Sonuçta ekran önünde çalışıyorum. Saçlarımın bakımlı ve güzel görünmesi için bu konuda özel hassasiyet göstermek durumdayım. Dengeler çok önemli bu noktada. Doğal olmayan şeylere de karşı değilim bu arada. İnsanlar benim sürekli organik ürünler kullandığımı düşünüyor. Evet, yiyeceklerim böyle ama diğer ürünlerde durum farklı olabiliyor. Gerektiği durumlarda teknoloji ve bilimin geliştirdiği ürünleri de kullanıyorum. Amacına göre onlara da ihtiyacımız var. Tırnak uzatmak benim gibi sürekli çalışan, üreten ellerde mümkün değil. Yumurta bile kıramam uzun tırnakla. Bir de gerek görmüyorum. Tırnaklarımın uzun olması bana hayatımda hiçbir şey katmıyor. Beğenmezlerse de beğenmesinler. Ben bu şekilde rahatım. Genel geçer düşünce yapılarından daha farklı bir estetik anlayışım var. Kendi yolumun yolcusuyum kısaca. Moda anlayışın da mı doğallıktan yana, tarzını nasıl tanımlarsın sorusuna. Moda anlayışım biraz karışık. Hem doğal şeyleri hem de abartılı parçaları seviyorum. Farklı, absürt ve kostümvari kıyafetleri seviyorum. Mesela pilot şapkası ve Google gözlüğü ile sokakta dolaşabilirim. Eğlenceli kıyafetleri seviyorum. Renkli, esprili. Bazen de tamamen sade giyiniyorum. O da giyinmek zorunda olduğum için. Kumaşların doğal olmasına özen gösteririm. Yoksa kaşıntı basar, rahat edemem. Sırf güzel diye de rahat edemeyeceğim bir kıyafeti giymem demiştir. Şu an hayatının gündeminde neler var? Öncelik verdiğin konular neler sorusuna ise kendi projelerim öncelikli. YouTube kanalımın konseptini genişletiyorum. İçeriklerini farklılaştırıyorum. Onun çekimleri devam ediyor. Makai yeni bir sürece girdi. Daha mobil, gezgin bir mutfak kurulumunun hazırlıkları var. Özgür ve gezgin bir sağlıklı mutfak konsepti hazırlığındayız. Yarışma programı sunuyorum. Mobil ortamda bir bilgi yarışması. Tüm bunlar Türkiye'de yeni yeni denenen projeler. Risk almayı seviyorum. Denenmemiş şeyleri deneme konusunda. Film çektim yazın Azerbaycan'da. Aralık'ta o vizyona girecek. Reklam anlaşmalarım, kampanyalarım var. Daha ne olsun demiştir.
İstanbul'da doğdun, İzmir'de büyüdün. Özet bir cümle istesek sizden bu yaşadığınız süreç hakkında. İstanbul beni zorlayan ve her seferinde büyüten bir şehir. İzmir'de rahat, yavaş ve kolay ve aydın bir şehir diyerek anlatmıştır. Müge Boz hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız.